This is the future. Evolution. This is the future.
Hop. Hoş geldiniz. Az önce bir sıkıntı çıktı, yeniden başlattım. Burak K. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Nerede bu? Hemen şuradan bir değiştirelim de şunu. Bugün off stream yayın olacak. Ping düzelir ya hemen şimdi. Hop, tamamdır. Şuradan da şeyimizi okuyun. Oyunun Salih bilen. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Şimdi hızlı bir şekilde rollerimize geçelim. Ben arada okumaya çalışacağım soldan bakaraktan. O zaman başlayalım. Ama önce yayını ben bir paylaşayım. Daha güzel olur. Şöyle yapalım. Buradan. Hı. Şöyle. Şöyle atalım. Şimdilik geçebiliriz oyunumuza. Bakalım bugün neler var. Ama ondan önce kamerayı kapatayım ben. Aynen. Emiras aleykümselam. Hop, donma problemi gidecek şimdi. Tamamdır.
Şimdi önce bir hemen gidelim şeye. Adı nedir? Vişne toplama mıydı? Üzüm toplama. Üzüm toplamaya gidelim. Bakalım üzüm toplamada kimler var? Nasıl bir şeyler olacak acaba bugün? Lan! Kim attı lan bu arabayı oraya? Neyse. Sakin ol Onur Reis. Çok sakin olmam gerekiyor. Daha yeni cezadan çıktın ya. Lan bu nasıl amına koyayım? Aa. Yapacağınız yolu sikeyim ya. Allah'tan araç takla falan atma. Lan yavaş lan. Yavaş. Amına kodumun evladı. Ne kadar hızlı kullanıyorlar ya. Enayi lan bu. Niye oradan gidiyor? Ben buradan da girerim ki. Aa. Aa, içeride bir kişi var. Vay canına. Bugün insanlar farklı yerlerde galiba ya. O zaman bir dolaşalım bakalım. Şuradan şöyle Karaburun'un içinden şu taraftan. Aa, aman ha. Arabamız o kadar çok iyi ki yani anlatamıyorum ya. Hop. Ulan çimenlere girme, çimenlere girme. Neyse. Arkadan bir şarkı mı patlatsam diyeceğim de. Şimdi etrafta video çeken YouTuber'lar vardır, sıkıntı olur. Buyurun, buyurun. Bir dakika, bir dakika geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hop tamamdır. Onur Reis bir daha geldi. Şu lavuklara bir bakalım ya. Lan ne oluyor lan orada?
Ne oluyor lan burada? Gevşekler. Hayırdır lan? Arkadaşım devam et derken. Oğlum senin kafana sıkarım lan. Niye dövüyorsun lan adamı? Hayırdır lan? Nereden bileceğim lan? Birader bu senin arkadaşın mı yoksa ben bunu sikip vurayım mı? Birader yok oldu. Kaybol lan buradan. Seni sikiyorum lan. Lan sen bana ne hakla küfür edersin? Burnunu kırarım lan senin. Lan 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 lan. Lan ne dedi lan o? Ne dedin lan sen? Ne dedin lan? Hayırdır lan? Kaldır lan ellerini. Geri zekalı seni. Bir daha bana küfür etme lan. Aptal seni ya. Keraya bak ya. Bana kim küfür edebilir lan bu şehirde? Hayırdır lan? Ha. Allah Allah. Arkadaşlar fark ettiyseniz direkt sıkmadım çünkü DM falan derler şimdi. Sıkıntı olur. DM değil çünkü hani küfür etti adam o kadar şey yaptı. Neyse. Hayır az bas kız Onur Reis. Bas kızla. Ananı sikeyim, o yanımdan geçen neydi lan öyle? Uçak mıydı lan o?
Vermediğine dair bir SS'in varsa atabilirsin.
Ne diyor lan bunlar?
Şu anda aracı.
SS MSS. Oğlum lan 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 şarkı gelmiyor lan, git lan. Kadir Saç aleykümselam. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir döneyim. Şuradan da sağa döneyim. Dümdüz devam edeyim. Şuradan da sola dönemedim. Tam olarak kapı kırıldı.
Bakalım. Şehir bugün biraz boş gibi ya. Neyse yine de kötü günün kârı bir tane adam vurmuş bulunmaktayız. Günlük 3 daha iyi olur aslında da işte yapacak bir şey yok. Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Dur kanka geçeyim şöyle ben. Oğlum git lan git lan. Diğer abi yerlerden özür karakter açmada sıkıntı yok ama kendi öz karakterini yaratırsan daha iyi olacaktır, buradan eminim ben. Kendi öz karakterimi yaratmayı düşünüyorum zaten. V-Stars'ın dışında. Bir tane çok güzel bir karakter yaratmayı düşünüyorum. Onun dışında Onur'u ben 5M'den Mert ismi galiba, Mert abi. Ondan aldım. Pardon, pardon. Ondan özenti değil de hani ya özenmek olabilir ancak şöyle. Hmm, onun karakterini ben MTA'ya getirerek MTA'dakilere tanıtmak istedim. Hani rol kalitesini vesaire. Herkes çünkü burada gang mafya, gang mafya, gang mafya. Ama farkında değiller ki gerçek hayatta eskortlar da var. Ne bileyim serseriler de var. Onun dışında dilenciler var mesela. Ya birçok çete var. Dilenciler çetesi de var. Her şey var yani. Bir oyun sadece mafya ile çete arasında geçen bir mücadele değil. Burada önüne gelen öyle al mafya aracı, al soldaki de şey çete motoru ama. <laughs> Bir de PD var o kadar. Daha da farklı bir çete görmedim. Motorcu çetesi oluyor bazı sonucularda. O kadar. Ya etrafta çok boş araç var, o sıkıntı ya biraz. İnsanlar her yere slash park attığı için çok sorun yaratıyor. Önüne geldiği yere slash park atıyor, kalıyor araba orada. Şimdi çok da şeye gitmek istemiyorum. Adı nedir? İGS'ye doğru gitmek istemiyorum. Müzik var, telifli müzik var, sıkıntı oluyor bana.
Helal lan sana. Helal lan. Aferin lan kardeşime. O zaman bir Grove Street'e bakalım. Grove Street'te kimler varmış? Sıkıntı yok kanka. Bunu yapman değil, sıkıntı yok. Senin amacın rol paslamak. Evet öyle. Ama kendi karakterin yarısından daha iyi olur. Yayınlarda falan eğleniriz. Kendi karakterimi oluşturacağım. Hem de çok zevkli bir karakter oluşturacağım. Ama bir tık böyle sesimi zorlayacak. Oynadığım her sunucuda kesinlikle oynamayacağım böyle. Harbi dört dörtlük sunucularda oynayacağım bir karakter olacak. Sesimi zorlayacak. Ne bileyim. Çok güzel bir şey. Biliyorsun Roster Roleplay'de bir serimiz vardı bizim. Ulan kendi ağzımla verdim sunucu ismini yanlışlıkla. Neyse. <laughs> Dediğim sunucuda bir serimiz vardı. Bir çete rolümüz vardı. Oradaki seri bittiği zaman araya birkaç tane daha video girecek. Ondan sonra da o role geçeceğim. İnşallah karakteri oluşturup isim yardım vesaire de alacağım. Neyse dur şu anda rolümüze bakalım biraz da. Nerede lan bu şeyler? Aa! Aa! Ulan kafam, ulan kafam. Set 622 atsam da bir. Ya birader sen nasıl giriyorsun ya? Ulan kafam acıdı ya. E, iyi misin? Lan ne yapayım lan ben şeridimle geliyordum sen geldin yanlış şeritten. Kalk kalk. Sağ eliyle iyi. <clears throat> Neyse. Hadi bana para ver de gideyim ben ya. Pardon, pardon. Bir dakika şu çakı nereden geldi ya? Ulan Allah kahretmesin.
Aa, bana biraz para versene ya. Ekmek bıçağım düşüyordu da az daha. Ne kadar olursa ya. Bana hiç fark etmez. Bende az para var ya. Bende ne kadarım var benim? 4 milyon param var ya. 100 bin lira. O da güzel. O da güzel. Sende de o kadar mı var? Hadi lan yalancı. Bak bende güzel bir şey daha var. Göstereyim mi? Bak. Tabii tabii. Neyse. O zaman Allah'a emanet görüşürüz. Hangi ses uyuz oldun? Onur'un sesine mi? <laughs> Diğer reis sen misin? Nereden tanıdı lan beni? Neysem. Ah. Oğlum burası ne böyle ya? Buradaki arabalar ne böyle ya? Önüne gelen araba koymuş ya. Lan her yerde bir tane şarkı var. Çıkın lan. Aa! Oğlum bu nasıl bir adamdır ya? Çarpıyorum ama gitmiyor. Oha, Lamborghini. Güzelmiş lan. Dur bakayım, benim markette hala param duruyor mu lan? Durmuyormuş. Bir lamba alırdık. Selamünaleyküm. Neyin geldi reis? Daha yeni RSS. Aleykümselam, hoş geldin. Nerede lan bu insanlar?
Gel lan hadi. Hadi lan gel lan. Oh, böyle bir geçiş hayatınızda göremezsiniz, böyle bir geçiş. Hmm. Lan açmayın şarkı. Rüzgar gibi eseceğiz. Güzelmiş. Onur Reis yanlıya yanlıya giriyor sol şeride. Bu alemde benden iyi kimse anlayamaz lan. Dur bozuldu. Bu ne lan öyle kanun aracı gibi. Yavaş girsenize lan şeridinize, yavaş girin lan. Kim dedi lan onu? Ananı sikeyim, bunlar ne böyle? <laughs> Abi merhaba. Merhaba abi. Öncelikle selamun aleyküm abi. Bir tane kuş vardı abi, tamam mı? Havada uçuyor, görmen lazım. Nasıl uçuyor böyle? Lak lak lak.
Lan sen? Şşş. Bana bak lan.
Kime bakayım abi?
Sen?
Efendim?
Ha?
Anlamadım abi.
Ne konuşuyorsun, laf ediyorsun? Ne diyorsun? Hayır.
Abi yukarıda diyorum, kuş diyorum. Sağ şeritten gidiyordu. Sol şeride bir girdi. Az daha camıma çarpıyordu.
Bana ne lan?
Doğru abi, haklısın. Kuşların da özgürlüğü var. Kuşlar da bir canlı.
Amına koyayım ya.
Ne küfür ediyor ya? Neyse. Tamam tamam. Yarrağıma bak hele. Amıncı kuşu bu. <laughs> Ananı <laughs> iniyorlar lan. <laughs> Güzel. Dur ben bunlara uğraşırım abi. Bir dakika abi. Abi bana bir daha caz yapma, senin ananı sikerim he bak. Aa, önümü kırmayın lan. Oğlum inşallah drive yoktur. <laughs> Ananı sikeyim var. <laughs> Allah'ım sen beni korun ya Rabbim.
Benim acilen kaçmam lazım. Lan çık lan. Çık çık. Lan yok mu lan burada Lamborghini falan? Yön tuşu Kayra Efe. Selamünaleyküm aleykümselam. İşte Ares'i alıp bunları indirirdim de bende de silah var da. Olsun, yine de rolümüze uyalım biz. 50 kişiye meydan okumayalım. Aa, Ares de gelir zaten peşimden şimdi. Nereye gitti lan onlar acaba? Dur lan, bunları polise şikayet edelim. Aa, polise polise. Ulan şerefsiz insanlar, ben sizi polise şikayet etmez miyim lan? <laughs> Evet. Bak bununla del yazabilirim. <laughs> Hapşırıyordum çünkü önümü göremedim. <laughs> Aha, öldük ama bizim de mi? Osursalar öleceğiz. Şu an çok kötü hapşırıyorum, evet. I am Corona. Ben bunları polise gidip şikayet edeceğim. Bir sürüşüm kötüleşti, bu ne öyle? Oynan yani bas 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 bas. Ares artık benimle takılıyorsun. Artık benimle takıl. Polis Cegir. Lan polis yok mu lan? Merhabalar, polis misiniz hanımefendi? Merhaba. Aha, polis geldi. Lan ne biçim polissin lan sen? Zaten uzak duracaktım ben.
Sıkacağım mı bana? Ben kıza yapışamayacaktım ki polis mi diye sordum. Adama bak ya. Neyse. Şimdi amirim komiserim artık bilemiyorum. İki tane araç, tamam mı? İki tane araç. Anlatıyorum. Ares bir sus lan. İki tane araç. Araçların markalarını söylüyorum. Bir tanesi limuzin beyaz. Tamam mı? İçinde böyle bayağı kırmızılı sarılı böyle adamlar var. İki tane kırmızı ceketli vardı. Arkada da bir tane böyle Range Rover gibi. Range Rover'ın uzun hali var ya. Böyle Uber'lerin araçları. Plakaları hatırlamıyorum. Beyaz renktelerde iki tane araç bu şekilde geziyor. Ha, Cadillac, Cadillac. Plakaları tam olarak hatırlamıyorum. Vito değil ya. Cadillac. Bize sıktılar. Bir tane böyle dayı vardı. Nerede sıktılar? Şeyde. Bu ehliyet alma kursu var ya, biliyor musun? Orada hemen. Bayağı ateş ettiler yani. İnşallah ilgilenirsiniz. Ben onları bir daha görürsem şimdi hastaneye gideyim, ben bir canımı falan şey yapayım da hani kolum molum kesildi biraz. Olmasa ben sıkarım zaten onları. Polis takmadı lan. <laughs> Sık sık diyordur içinden. Yusuf Koç selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Hüseyin Galip. Reis özledik seni. Ben de sizi özledim gençler. Çünkü bugünlerde yaş sınırı yok. Yaş sınırı yok. Bugünlerde video çok gelmiyor. Bakalım. Ya video aslında gelmesi lazım da şey, adı nedir? Tarihteki kişiler gelmediği için bana da sorun yaratıyorlar. Acaba katıl butonundan kendime mi katılsam lan? Bakalım. Vallahi ben de merak ediyorum. İlk katıl butonum kimden olacak diye. Sunucunun yaş sınırı yok. Herkes oynayabiliyor. Şuradan bir... Aa, pardon. Sakin ol. Bu şehrin direkleri zaten kolay yıkılıyorlar. Şuradan şöyle basayım. Gidelim hastaneye. Hastanede işte biraz oyun bende de dondu. Geldi. Biraz kesiklerimi falan diktiririm. Sonrası kolay.
Yavaş lan. Duran arabaya bak ya. Atla. Mikrofonlu, mikrofonsuz. Genelde insanlar mikrofonsuz oynuyor ama mikrofonlu da var. Burada değil. Gel gel, doktorlar aşağıda. Merhabalar. Çok güzel tedavi ettiniz. Çok sağ olun. Şimdilik. Çıkalım. Bugünlük bu kadar aksiyon yeter gençler. Yarın öbür günde vesaire de devam edeceğim inşallah. Ya da video halinde off stream gelebilir. Bakacağız. O zaman daha çok istiyorsanız yayına ya da videoya